Merhaba arkadaşlar. Avax Coin'in de yine kontrollerini kısa vade, günlük orta vade ve haftalık uzun vadede kontrollerimizi sağlayalım hemen. dört saatlik grafikte güzel bir short sinyal vardı. Kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımız indikatörümüzü kullanıyorlarsa çok ciddi anlamda bir short sinyal yakalanmıştı. Özellikle sert düşüş öncesi gelen short sinyal mükemmelin üzerinde bir işlem yakalattı diyebiliriz. yirmi sekiz doksan yirmi dört kırk dört altındayız ve yeni bir long sinyalimiz var. Şu an için yukarı yönlü bir hareketlilik var ama yirmi dört kırk dört üzerinde işlem yapamadığım müddet içerisinde Avax Coin'de bu bölgelerde kalıcılığını uzun süre devam ettirebilir ve geri çekilmelere ne-, neden olabilir. Şu an için en yakın direncimiz yüz yirmi dört kırk dört ve şu anki fiyat ile direnç arasında yüzde on altı bir fiyatlanma farkı var. Yani kripto para buradan on altı otuz yediye yüzde on altı otuz yedi yükseliş yakalayabilir yirmi dört kırk dört direncine ulaştığı zaman. Tabi bu direnci kırdığında yirmi sekiz doksan direnci ile de şu anki fiyatlanma arasında yüzde otuz yedi nokta elli dokuz bir fiyatlanma farkı var arkadaşlar. Long sinyalimiz aktif devam ediyor ama yirmi dört kırk dört üzerinde de işlem görmemiz gerekiyor Avax Coin'in yukarı yönlü hareketliliğinin devam edebilmesi için. Aksi takdirde bu bölgede kalıcılığımız devam ediyor diyebiliriz. Günlük grafiğe bakalım. Düşüş ivmelenmesi günlük grafikte inanılmaz güzel bir short sinyalle geldi ve otuz dört kırk sekiz direnç fiyatlanmasından tepki aldık. Daha önce bu fiyatlanma altına Avax Coin düştükten sonra tekrar ilk kez test aşaması gerçekleştirdi bu fiyatlanmayı ve short sinyalle düşmeye devam ediyoruz. on altı seksen beş bölgesi burada destektir. yirmi iki sıfır iki dirençtir. Short sinyal pozisyon aktif devam etmekte diyebiliriz. Hemen haftalık daha uzun vadeye bakalım. Haftalık vadede ise Avax Coin'de arkadaşlar mükemmelin üzerinde yükselişlerin ardından short sinyal aktif devam etmişti. Çok güzel rakamlardan yüz bölgelerinin üzerinden dönüşler geldi. yüz kırk beşlere kadar yükselen bir Avax vardı. Tabi dönüş yaptığı fiyatlanmalara bakacak olursak tamamen direnç bölgesi olan altmış altmış bir bölgeleri var aslında ve short sinyalimiz de Avax'ta aktif devam ediyor arkadaşlar. Aşağı yönlü şu an için geri çekilmeler içerisindeyiz diyebiliriz. Avax Coin'de de haftalık bazda uzun vadelerde sıkıntılı süreç devam ediyor. Bakın on beş, otuz, bir saat, dört saatlik grafiklerde yeşil mumlar olsa da günlük mumda ciddi anlamda yine uzun vade mumlarda aşağı doğru hareketliliğin geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Avax Coin'de de bir geri çekilme söz konusu diyebiliriz.